Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Yeni hesap açtım. İlk kez deneyeceğim sizlerle beraber. Başlamak için bir yere tıklayalım. Evet, hikaye. Yüzyıllar boyunca Arı Hanedanı'nın yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice, Arı Kraliçesi, sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı bir tür bal üretmeye başladı. Kısa sürede sonra bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmış ama şimdi insanların kaderi onun omuzunda. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak, mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın Baron? Arkadaşlar hikaye böyle başlıyormuş. Opa, ayımız uyandı arkadaşlar.
Karlı diğer açmak için.
Arkadaşlar gösterdiğini yapacağım. Daha önce oynadım biraz. Olan ne oldu? Bu niye dönmüyor lan? Bu ne?
Yeni bir açmak için. Hazır mısınız arkadaşlar?
Bu ne? Ne değişik kontrol. Neyse arkadaşlar. İşimiz zor gibi gözüküyor. Şöyle böyle culup dalalım. Haydi çıkalım. Arkadaşlar yukarı çıkalım. Ha, böyle çıkıyormuşuz. Tamam. Hızlıca şu B'ye basalım. Bunu boş ver o zaman. Ne diyor? A'ya basıp şimdi böyle ne yapıyor?
Bu ne lan? Arkadaşlar ben bunu anlayamadım. Biraz çözmeye çalıştım da. Oğlum bu ne ya? Aa, ne yaptı? Bekleyin. Çok değişik. Arkadaşlar ben yine bunu anlayamadım. Neyse. Chica. Hey Baron, buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gideriz. Sonra Bimot Çölü'ne gideriz. Evet. Oyunumuzun başlıyor. Bunun ismi Baron. Öbürküsü de Chica. Chica mı ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Mor şey galiba. Bahsettiği sıvı. Neyse ben şimdi burada ne yapacağım? Bu ne? Yok ya, ben buraya basmam. Şu etraftaki altınları toplayalım güzel bir şekilde hızlıca. Demek ki işimize yarayacak. 12 tane ayı kurtarmam gerekiyormuş. Ben niye düştüm ki? Evet, Kaplumbağa köyüne gidelim hızlıca. Arkadaşlar bir de size söylemeyi unuttum. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Bu ne ya? Arkadaşlar bazı problemler oldu. Neyse. Turtle Town son olaylardan sonra güzel bir yerde. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalış. Mor bal bulaşmış varmış işte. Sesler duyulmuş. Oraları kontrol edecekmişiz işte arkadaşlar. Arkadaşlar ne bu? 60 akçe gerekiyormuş bir tane ayıyı kurtarmak için. Neyse tamam, ben anladım. Kapatmışlar yolu. Arkadaşlar ben bir de şunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneleriniz çok önemli. Neyse, kaplumbağa diyor ki bilgin arılar onun kaçırmadan önce son günün altında su mağarası olduğunu söylemişler. Dalalım bakalım.
Şimdi buraya sonra tırmanalım. Evet, mağara varmış. Da gözüküyor bayağı da. Bu ne lan? Oho. Ah! Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar bu çok zor. Şimdi şunlar açıldığı gibi basmayı düşünüyorum. Ya öf, çok az kalmıştı. Şuraya basmayalım da ha. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Hızlıca bir geç. Ya ben niye böyle şey yaptım? Biz mor şeyi galiba yemiyoruz. Ya da yemiyorum, ne bileyim ya. Arkadaşlar şöyle hızlıca geçelim. Şöyle de bir taktik şey yaptım. Ya niye düşüyorsun ki sen? Ben ne güzel atlıyorum, gidiyor düşüyor. Ay senin gibi oyunun. Arkadaşlar ben bunun iki tane tuş var ama ikisi de birbirinden farklı şeylere yarıyor. Hiç anlayamadım yani. Aha. O ne? Oo Tommy. Selamünaleyküm. Başka bir yere gittiğimiz yok. Evet. Üst seviyeye geçmişiz. <laughs> Yukarıda da şey geldi. Lan böyle kolayca geçebildim ya la. Keşke baştan yapaymışım, ne diyeyim. Ben yürüyemiyorum daha bu oyunda. Oo, suyun altında boğulacağım. Hızlıca ne yap? Bu ne işe yaradı para? Para nefesimizi çoğaltıyor. Aa, orada mağara var. Arkadaşlar mağara var. Arkadaşlar üste çıkın diyor. Oo, bu ne? Aa, sarkıtla üstte var. Tırmanalım hemen. Burada bir abi daha var. Abi ne yapıyorsun? Favori ifade falan. Ne diyorsun? Sakallı ayıcık abi de var. Yukarıda bir şey var. Abi dans edeyim istiyorsan, böyle olmaz. Lan. Aa, anahtarı arkadaşlar. Tamam arkadaşlar buldum. Hızlıca alalım.
Şimdi bug'a girdi bu arada. Tamam. Anahtarı aldık. Şu altınımızı da hızlıca alalım. Şöyle güzelce kurtaralım. Lan oğlum dur bir. Heh. Kara sakal. Belli oluyor zaten sakalı. Ya reklam. Arkadaşlar reklam çıkıp duruyor. Ben buradan baya baya memnun olmadım diyebilirim. Hoppa. 100 kardeşim 100. Seni boşuna mı getirttirdik buraya? 100 lan. O paracıklar. Bum. Patladık. Arkadaşlar ilk bölümden aşırı bir şey yapamayacağım gibi gözüküyor. Köylü millete soralım azıcık bir şeyler. Tamam, önceden sevinçliymişler. Sonradan bozulmuş işte, anladık o kadar. İyi, ne diyeyim. Tamam. Gel gidelim dövelim. Bu nereye gidiyor şimdi? Bu ne? Küçük velet. Ama babanı kurtaracağım senin. Senin baban kara sakala benziyor ama. Sen kimsin lan? Tamam ya, edeceğim yardım, bekleyin. Bir şeyler yazıyor. Karalamış gerizekalı. Ne diyor? Vazgeçelim. Burada işimizi halletmemiz lazım. Üste biri oturmuş. Şimdi evet, demek ki parkur yapacağız arkadaşlar. Aa, sandık. Lol. O lolcu. Ayımız da lolcu çıktı arkadaşlar. <laughs> Lolcu ayı. Ne bakın kral. O bura nere oğlum? Lan? Aa, onun arkasında da var. Zaten diyor. Biz ender bir türün parçasıymışız. Aa, altına. Çıkar mısın evimden? He? Bu ne arkadaşlar? Ya ben niye böyle bir şeye girdim ki? Heh. Bir tane altın için yaptığımız işlere bakar mısınız ya? Ayıplız. Aa, anladım. Ama hadi çık. Ya çıksana şuraya. Ya bu bayağı uğraştıracak gibi gözüküyor benim. Burayı başka yerden çıkmanın yolu yok galiba.
Biraz daha zıplayalım. Tutun. Ya ama çıkar mısın artık şuraya bak. Çık. Arkadaşlar ya bu ne ya böyle? Bu oyun oynanmaz ki. Neyse ben küçüğüne çıkayım. Ya duracağım bir yerinde. Heh. Yerinde durursa çıkmaya çalışacağım. Ben Mevlana gibi dönüyorum. Benim beyin altı üst oldu. Ha? Dön. Ya hayır. Ya beni çıkar. Evet. Bum bum. Bum bum bum. Evet ben gidiyorum buradan ya. Galiba buradan çıkmam gerekiyor. Ama ay bak Şika senin arkadaşını buldum. Çıkan mısın, şika mısın neyse. Oradan çıkış var. Ah! Aa lan. Aa zehirli şerro. Haydi lan kaplumbağa. Kaplumbağadan mı korkacağız oğlum? Ayıyız lan biz. Ayuk lan biz de ayı hayırdır. Bir koydum yumruğu yere yaladı. Bilgin. Yürü bilgine girelim. Korkunç. Lan! Sen var ya çok fena pis ediyorum ha. Sen var ya keserim oğlum. Bir daha öl. Geber manyağa bak ya. Trollediler beni. Beni buraya soktular. Ama kaşıma valla vururum kafana. Gelin baba gelin. Gelin. Babaları da gelsin. Abisi de gel. Lan! Babası da gelsin. Abisi de gelsin. Amcası da gelsin. Anası da gelsin. Babası da. Ben ne anlatıyorum ya? Arkadaşlar bu değişik bir video oldu. Bu oyun beni çok zorlayacak ya. Ben niye bu oyunu oynuyorum ki? Niye? Çünkü içinden geldi. Millet bu oyunu oynuyor sürekli. Biz de millet olmayalım mı? Tek yamansız Türkiye. Sen geber bilan geber. Arkadaşlar şurada kafeste biri var ama ben onu kurtaramıyorum. Aa arı. Zıpkın mıpkın yok mu lan? Oluyor mu? Uçacağım ben bunun üstüne. Gel lan buraya. Neredesin? Koyarım seni. Bitti. Bu ne lan?
Bu ne biçim bir şeydir lo? Bu ne lan? Bulmaca. Dört yamansız oldum inceden ince. Evet. Arkadaşlar demek ki. Oo, ben buldum. Hay bekle. Tamam, ben buldum arkadaşlar. Tamam. Ya hadi çık. Ya hayır. Hay be bela işin. Tamam arkadaşlar böyle değil mi ya? Bu nasıl böyle oluyor? Uçacağım ha. Ben buraya gidemiyor muyum? Bak vallahi vururum kafana ya. Çok saçma yapmışlar. Hani LOL nerede LOL? Neyse. Şika. Şika hayırdır baba kurban. Hayırdır. Çıkacağım mı artık? Senin gibi oyun. Senin. Ben bu ayı kurtarmıyorum. Geber lan. Ben buraya çıktım. Ne yapacağım ben? Çık şuradan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu bitiremeyeceğim. Bir vadi varmış. Oraya gidecekmişiz. Ben ondan başka bir şey bilmiyorum. Bir de çöl varmış. Behmot. Behmont çölü. Cille gibi Behmont. Hopa altına. Tamam artık kurtarabilir miyim? Oo, ora nere lan? Dört yamansız oldum inceden ince. Ya bu ne? Şu 60 akçeye kurtarılabiliyordu diyor. Demişti. Ben hiç o anahtarla uğraşamam. Gideceğim 60 akçeyle kurtaracağım onu. Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim var. Ondan fikir alıyorum. Çünkü oyunu oynuyor bayağı. Ben beceremediğim için. Konuş.
Şuraya gidebilir misin? 2 dakikalığına.
Aa! Lan bu ne? Ya bu ne ya?
Şuraya bas.
Ya bu ne?
Şimdi gir oraya.
Ya bu ne böyle ya? %24 ilerlemişiz. Ben bir daha oralara mı çıkacağım ya? Üf.
Sadece para lazım çünkü sana.
O paralar. Yenilenmiş bele... Lan sıfırlanmış paralarım. Can ver oğlum bana. Ya çok saçma. Ya. Salak saçma şeyler oluyor. Lan kolay yolu varmış ya. Biz 5 saattir ne var? Kurtardıklarımız kurtuldu mu? Yoksa bir daha şey oldu mu ya?
Kurtuldu.
Bakalım. Emin olamayabilir.
Nasıl?
Lan!
Benimki nasıl? Ben hep kurtar.
Ne
Ben gittiğimde olamıyor.
diyor oğlum? Ya ben... Arkadaşlar delirmek üzereyim. Neyse.
Sen
Arık köyüne geri döneceğim arkadaşlar.
şuraya gir.
Arkada markada. Neyse arkadaşlar. Güle güle. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu ne? Aha lol. Hey, çok komik.
Abi bir şey göstereceğim de orada.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Güle güle. Öptüm. Bay bay.